Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte yılan oyununun değişik bir bölümünü oynuyoruz.
Evet. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar Hiranur ablam yani bu Türk, boy, Türk bayraklıyı seçti. Değil mi?
Evet.
Şunu bir öldürseydim. Değil mi? <laughs> Şu kocaman yılan.
Evet.
O, o. Bir dakika. Arkadaşlar oyunda yılan değiştirme de var değil mi?
Evet.
Şöyle arkadaşlar ölmeye ölmeye kavuş.
Birilerini öldürsene Enes.
Abla şu abla abla ilk önce şunları yiyip büyümem lazım.
Küçükleri falan öldür.
<laughs> Değil mi? Başka bir
Aynen, birazcık büyük, sonra birilerini öldürelim.
Evet. Şöyle yiyelim. Nam nam nam. Leziz. Leziz leziz. Şunu bir
dört yüz yirmi altıncı sıradayız galiba.
galiba. Şunu öldürsem.
iki yüz skorumuz var.
Arkadaşlar evet, evet ama beni burada sıkıştı.
Şunun önüne kır, önüne kır, önüne kır.
Kırmayacağım. İlk önce şunları yiyerek büyüyeceğim dedim ya.
Ama Enes ne kadar büyüyeceksin öyle? Birilerini öldürelim ki büyüyelim o zaman.
Nam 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 leziz. Vallahi leziz.
<laughs>
Leziz. Arkadaşlar böyle değiştirme de var. Değil mi? Değiştirebiliyoruz.
Hayır, değiştirmeyelim. Bence böyle daha iyi.
Hayır. Böyle daha iyi. Yapamıyoruz çünkü. Böyle yaparsak böyle böyle yaparız. Ve ölürüz değil mi?
Hı.
Ama sen çok korkuyorsun değil mi yılanlardan?
Yani ben yılanları hiç sevmem.
Evet. Ben çok seviyorum. Onları yerim hatta. Evet.
Birilerinin önünü kesiyorum. Öldür de birilerini. Hadi.
Bir dakika. Arkadaşlar. Bak. Bak.
Hadi hadi.
Ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin zaten. Birilerini öldüreceksin.
Tamam. Ama şunu öldürsem daha iyi.
Kimi?
O.
Küçük bir tane bu küçüğün. Tamam, bu küçüğün. Küçüğün.
Hayır, o çok korkunç görünüyor.
Neresi? Oh, ne bakın.
Oo, bizde var.
Yanımızdan öyle geçiyor.
Bizde de var. Bak. Gördün mü?
Hayır, o bu böyle bir değişikti.
Evet, ama o çok büyümüş. Gördün mü? Biz az.
Hadi hadi birini öldür Enes.
Al.
Çabuk.
Al sana birini öldür. Gördün mü?
Oo. Aferin.
Ne? Ortadakini alamıyorum bir dakika. Ha.
Almışsın zaten.
Aldım.
Bunun da önünü kes. Zaten beyazlığı kesmeye çalışıyorduk.
Al. Oh.
Oo, içinden geçtin.
Hmm. Geçtiğim yeri gördün mü?
Evet, içinden geçti resmen arkadaşlar Enes.
Evet ya.
Aa.
Şunu öldüreyim mi? Bak kendisi intihar etti resmen.
<laughs> Hiç bize gerek kalmadı. Kendi kendine öldü.
Evet. <laughs>
Keşke biri ölünce haber verseler de oraya gitsek hemen.
Evet ya. Şu kanki ölseydi keşke. Kanki.
Öldürsene, küçücük bir şey zaten.
Evet ya. Ama keşke şu ölse. Kocaman.
<laughs> Anam, anam, anam. Anam, şu ölse gerçekten şu değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ana zaten kızacık yılanmış.
Neresi kısayınız, neresi kısayınız bence gayet uzun.
Bizden biri uzun, gördün mü?
Evet.
Anam, anam, böyle beni sarma.
Oo, şuna bakın. Çok değişik değil mi karakteri?
Ah, ah.
Bizim aynımız arkadaşlar.
Evet ama, evet, evet ama Türk bayrağı yok.
Aynen. O da bir Türk.
Ama üstünde.
Var.
Hani yok.
Var. Sen görmedin.
Yok. Ana, o galiba hani
Enes şunu öldürsene. Küçücük bir şey zaten. Bak var.
şunu öldüreceğim. Onu öldürmeyeceğim. Şunu öldüreceğim tabii. Şu çok tatlı. Arkadaşlar çok iyi. Ha. Of ya. Zor geçti. Şu ortadakini alabilsek ya. Değil mi? Orta. Oha, kuyruğu gördüm.
Enes öldür öldür. Şunu öldür mesela.
Bence şunu öldüreceğim, beyazı. Az önce öldüremedim ama yine öldüreceğim. Ah.
Sen öldün ama. <laughs> Ben de sıram.
Evet al. Evet. İsmimiz Enes olsun. Benim gerçek ismim olsun, tamam mı?
Hı hı. Ben yılanımı değiştirmek istiyorum.
Benim gerçek. Neden Türk bayrakta oynamıyorsun?
Hayır, rengini şey yapamadım. Mavi sevmiyorum.
Zaten ben maviyle oynadım. Değil mi? <laughs> Beyazdı. Sen abla böyle bizim rengimizde dolan. Mesela benim üstümde mavi var ya, senin üstünde de kırmızı olsun. Tamam mı?
Ay cidden. Senin üzerinde mavi var.
Evet.
Karakterimiz mavi.
Evet.
Üzerindeki bayrak da kırmızı. Benim üzerimde kırmızı var.
Evet. Anam.
Hadi başlayalım. Bu.
Uy, ama arkamızda yem bırakıyoruz. O yüzden çok acil durumlarda yapmamız gerekiyor, değil mi?
Aynen.
Basmamız gerekiyor.
Çünkü puanımız gidiyor.
Anam anam anam.
Ya ben puana baktım o ara.
Ben de evet. Hı. Tabii ki de hı.
Ben değiştirmedim de sen değiştirecek misin?
Yok. Değiştirmeyeceğim.
Niye ona bastın? Hayır.
Yarabbi. Yani şu ortadakini alabilsek ya, değil mi? Ana, aha, aldım.
Bunu öldürseydin keşke.
Evet ya. Oho, kocaman yılan. Şunu.
Birilerini öldür Enes.
Önce şunları yiyeceğim. Nem nem. Şunlar var ya, bunlar bize iki katını veriyor.
Hmm.
Biliyor musun? Yani üç katını veriyor. Biliyor musun? Çok büyükler bunlar. Çok büyük yemler. Biliyor musun? Ana korkuyorum.
Şunu öldür şu küçük.
Korkuyorum ya.
Sen öldün.
Evet. Abla birazcık puan kas, tamam mı? Şunları yiyerek puan kas. Tamam. Uy!
Ya ama yeri değişti. Abi ne yapıyorum ben?
Uy!
Ben ne yaptım az önce?
<laughs> Az önce ne yaptın? Ne oldu orada?
Az önce ben bir onu öldürdüm. Bilerek öldürmedim yalnız. Öylesine.
Ben de.
Ya ama o kadar öldürdüm öldürdüm.
Evet ya. Abla kocaman oldum biliyor musun?
Şöyle bir şey var.
Benden bile uz...
Ben bir...
<laughs>
<laughs> Hadi hadi hızlıyı kullan. Ben birini öldürdüm yanlışlıkla.
Evet.
Sonra birini daha öldürdü. Biri kuyruğuma çarptı öldü.
<laughs> Evet ya. Ne saçma bir şey.
Kimseyi öldürmek istemiyorum ama. Ama ya.
Şuraya bastım oraya gitti.
Bir tane daha oynayayım mı? Çok az oynadım.
Tamam tamam. Çok az oynadım. Arkadaşlar siz siz de ablanıza böyle telefon vermeyi unutmayın değil
Hı hı.
mi? Abla koca, abla bir sürü yılan var, korkuyor musun?
Hayır.
Neden? <laughs>
Nasıl olsa gerçek hayatta ölmüyorum. Oyunda ölüyorum en azından.
Evet ya. Şunun önüne kırsam var ya.
İşte ben öyle şeyler yap.
Uy dediğim oldu.
Oo!
Dediğim oldu İranur. Uy.
<laughs> Yine yanlışlıkla birilerini öldürdüm ben.
Oradan oraya oradan oraya sekti. Allah ya.
Oha.
Abla bu sefer dikkatli ol, tamam mı?
bin yüz yirmi puanım Enes.
Uy çok büyük durumdasın. Anam.
Bu Türk, bunu öldürmüyorum o yüzden.
Evet. Öldürmüyoruz. Türk'ümüz tabii ki de biz Türklüyüz değil mi? Hı.
Ana yanlışlıkla bir Türk'ü daha öldürdüm de.
Hı. Yazık da Türkiye.
Ama o yoluma çıktı. Ben öl ben öldürmedim yani. Bilerek yapmadım. Bir de kalınlaşmaya başladık Enes.
Evet ya, bayağı büyümeye başladın. Benim kadar büyümedin ama yine de ne?
Niye senden senden daha fazla büyüdüm ben?
Aa, yanlış söyledim. Ana şu anam anam ay benden bile büyüksün.
Bak ne kadar büyüğüm.
Anam, anam. Çok te çok çok tehlikeli yerlerden gidiyorsun.
Ya bir çıkın şuradan ya.
Çok tehlikeli.
Hangi çok tehlikeli yerler?
Bak aralarından geçiyorsun. Onlar çok tehlikeli yer.
Seni bir saralım.
Sarı kardeş. Sarı kardeş, sarı kardeş, sarık sarık sarık. Ya, ya oradan oradan oraya, oradan oraya hızlı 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 hızlı. Aferin be. Uy!
Oo, ya!
Ben de sıra.
Ben tam yiyecektim onu.
Değiştireceğim. Yeşil olsun.
Ben tam yiyecektim onu. Sonra şey oldu ama Japon bayrağı aldın.
Bak.
Ben tam onu yiyecektim, o arada birine çarptım yanlışlıkla.
Çok var bana ne? Bak. Gördün mü? Gördün mü?
Oho!
İşte öyle yapacağız.
Bir de yanıyormuşsun Enes.
Öyle yapacağız. Evet. Yanıyormuş.
Hadi hadi hadi, hadi çabuk ye, çabuk ye. Sen öldürdün nasıl olsa, senin yemen lazım. Tüh.
Of ya al. Senin için bastım oraya. Arkadaşlar yine babamız yanında değil. Çünkü o birazcık hastalandı değil mi?
İçeride.
Aa, yeşil yeşile. <laughs>
Ama baksana rengarenk. Keşke bize de çıksa.
Evet. Evet ya, ama bize bize onlar parayla veriyorlar değil mi?
Hmm.
Oyunu birazcık oynayıp para kazanıyoruz.
Aynen.
Bu oyunda.
Bir dakika şimdi, bir dakika yavaş.
Yavaş.
Şu ok.
Yavaş abla.
Ok beni çok şey yapıyordu.
Ay. Aa, sakın ölme. Sakın ölme. Sen ölme sakın, yazık. Yazık yeşilliğe. Abla niye? Oz olsa seni öldürüyordu değil mi?
Okumuz da yeşil. Okumuz da yeşil diyecektim de.
Ben mavi olacağım.
Okumuz mavi. Enes yavaş ol.
Şuna bir yavaşım ama bak öyle yapmayacaksın. Böyle böyle yapacaksın. Gördün mü? Ben hep ama büyük yılanları öldürüyorum hep ben. Değil mi?
Hani küçükler öldürmeye başla bence, sonra büyükler.
Hayır. Bence büyükleri öldüreceğim.
Şu küçüğü öldür, şu küçüğü öldür ya.
Gitti.
Bak küçücük bir şey işte, öldürsene.
Ama abla kaçıyorlar.
Zaten
Yakalayamıyorum.
büyükler şimdi çok ağır oldukları için hareket edemiyorlar.
Evet.
Küçükler zayıf böyle hemen hemen.
<laughs> Evet ya. <laughs> Hemen hemen koşuyorlar. Koşuyorlar. Selam kardeş. Ben de büyüğüm, sen de büyüksün. Bak. Hoppala yani.
Sen böyle daha mı rahat ediyorsun?
Hayır. Şunu bir öldürseydi adam ya. Bırak bir. Bak geçtiği yeri gördün mü?
<laughs> Aynen.
Kiminizin araba arabası ne ya? Ara arasından geçti. Bak böyle böyle yapacaksın.
Oo. İleri ileri ileri.
Böyle böyle yapacaksın.
Çabuk çabuk. Aa. Yine yanlışlıkla birilerini öldürüyoruz.
Bir tane de öldü. Evet ya. Kocaman yılan oldum he. Cid böyle yeni oynuyorum ciddi ciddi. He.
Hmm.
He. He. Bak böyle böyle yapacaksın.
Oha, ne kadar büyük yılan öldürdün Enes.
Gördün mü? Gördün mü işte bu, bu senden de büyük oldum. Değil mi? Senden de büyüdüm.
iki bin dört yüz altı puandasın. Ben anca bin yüz yirmi falan olmuştum herhalde. Öyle hatırlıyorum.
Hiç bin iki yüz yirmi.
İnşallah yanmazsın da.
Abla.
Şunun önünü kesmeye çalışsana.
Evet ya. Hayır kesmeyeceğim.
Neden?
Şunun önünü keseceğim.
İçine alsan, içine alsana şunu.
Aa, çıldırdım. Hayır.
Ben mesela diğerini nasıl öldürdüysem sen de öyle öldür.
Hayır. Oh. Öldü.
Oo.
Oh baby. Yedim. Bütün hepsini ağzıma gömdüm değil mi? <laughs> Bak küçücük yılan ama.
Tamam işte al içine. Enes öldürsene.
Uy senden de büyüdüm ha. Baksana.
Anam.
Oo.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Çünkü ben yeni yapacağım. Hop. Bak bizim bizi takip ediyor değil mi? Ya. Arkadaşlar biz telefonla oynadığımız için gözükmüyoruz değil mi?
Evet.
Bilgisayarla oynayanlar gözüküyor değil mi?
Evet.
Çok iyi. Uy. Osmosu. Tamam arkadaşlar bir dakika yapacağım ama bir, iki, üç.
Ya.
Adam kocaman olacak birazdan.
Arkadaşlar ya Enes onu öldürdün ya. Şimdi o seni yediği zaman var ya o kadar kocaman olacak ki.
Evet ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Eğer videomuza like atıp abone olup zili çalışmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın değil mi?
Evet. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.